Sayın seyirciler, telefon dolandırıcılığında şaşkına çeviren hikayelere yenisi eklendi. Dış ticaretle uğraşan kadın sahte polislerin tuzağına düştü. 6 ay devam eden kabusta dolandırıcılara tam 50 milyon lirasını kaptırdı. İşte akıllara durgunluk veren olayın ayrıntıları.
Bizi inandırdı. Bu polis anonsları kayıt etmişti. O şekilde bizi inandırdı.
Bir gün değil her gün dolandırdılar. Taksit taksit tam 50 milyon lirasını aldılar.
İnanması zor ama gerçek. Telefon dolandırıcılarının tuzağına düşen kişi 6 ay boyunca varını yoğunu sattı. Parayı da dolandırıcılara gönderdi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Arasın şeyi karakolu 112'yi patır patır televizyon veriyor böyle böyle. Ya yok böyle bir şey ya.
50 milyon.
Ya yok böyle bir şey ya. Allah Allah.
Yöntem yine aynıydı. Polis ve savcı olduklarını söylediler. İhracatçı 52 yaşındaki NK'yi kimlik bilgilerinin terör örgütünün eline geçtiğine ikna ettiler. Örgüte operasyon yapacağız deyip işbirliği teklif ettiler.
Arayan kişilerin polis ve savcı olduğuna inanan NK dolandırıcılar için artık savunmasızdı. Her denileni yaptı, her geçen gün servetini biraz daha tüketti.
Senelerdir aynı bahane. Hala mı yiyiliyor bu?
Çok öyle insan tanıyorum ben de mağdur.
NK her şeyini sattı. Dolandırıcılar her istediğinde para gönderdi. Kimi zaman milyonlar dolu çantayı aracının bagajına koyup buluştuğu sahte polislere elden teslim etti. Yaşadıklarını kimseyle paylaşamadı. 6 ay sonunda kaptırdığı para 50 milyon liraya ulaştı.
Çok para abi. Yazık günah yani, insanlara yazık günah. Kolay kazanılmıyor.
50 milyon lirası olan biraz akıllı bir adam olması lazım. Buna rağmen basireti bağlanmış diyelim. Allah beterinden saklasın.
Sahte polisler irtibatı kesince dolandırıldığını anladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla polis harekete geçti. 3 ay süren teknik takip sonucu çetenin Şanlıurfa'da olduğu tespit edildi. 43 kişilik şebekeye operasyon yapıldı. 36 kişi gözaltına alındı. Dolandırıcıların aynı yöntemle kandırdıkları 40 yaşındaki CK'den de bir ay boyunca 1 milyon dolar aldığı tespit edildi.
Dolandırıcılar servetine servet kattı. Şanlıurfa'da 15 lüks araç, bir benzin istasyonu, 8 milyon değerinde bir daire ve bayan kuaförü açtı. Tüm bunları da mağdur ettiği kişilerin parasıyla yaptılar.
Telefonu açıyor şu şekilde. Efendim, uluslararası hattın üzerinde bir görüşme var. Biz emniyet biriminden arıyoruz. Sakın telefonu kapatmayın. Onlara ulaşmak için hattın açık olması gerekiyor.
Size böyle mi dediler?
Bu şekil. Tabii o anda polis anonsları da geliyor.
Şüphelilerin emniyetteki ifadeleri devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.